Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir MOBA oyunu olan CroNix oynayacağız. CroNix oldukça enteresan bir oyun. Third person bakış açımız var. Şöyle karakterimizi seçelim. Benim hoşuma giden bir tip vardı. Evet, bu arkadaş menzilli menzilli biriyle oynamak istiyorum. Şöyle WASD ile hareket ediyoruz. Q'muz sağlam bir atış. E'miz yakına vuruyor galiba. Sol tıkımız fena bir menzil değil. Sağ tıkımız bunu yakından vuruyor sanırım. Tamam, şimdi başlayacağız savaşa. Sadece karakter seçimindeydik az önce. Enerjimiz azalıyor. Sağ altta enerjimiz var gördüğünüz gibi. R tuşuna basarak düzenleyebiliyoruz onu. Şu an bir arena maçındayız botlara karşı. Evet, Q'ya önce alışmak lazım. Şöyle ben menzilden yavaş yavaş dürteyim. Ve kaçayım. İki kere W'ye basarsanız arda arda hızlı koşabiliyorsunuz. Şu an beni çok kötü yakaladılar. Bam. <laughs> Çok iyi. Oo, ben bununla eğlenirim ha. Bir. Geliyor mu iki? Geliyor mu iki? Ver ikiyi. Kim aldı onu? Kill alamadım. 1000 vurdum. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi enerjimiz bitti. R'ye bastım. Şöyle doldurduk yüze. R'ye basarken biri size vurursa falan bir şey olursa iptal oluyor enerji doldurmanız. 2. Bu karakteri sevdim. Şu an boşluk tuşuna bastım. Boşluk tuşunda özel yetilerimiz var. Menzilimizi arttırdı bu hem Q'nun hem E'nin ama şu an çok kötü yakalandık ve kaçış mekanizmam olmadığı için yerden de kalkamadığım için ölüyorum. Şimdi space tuşuna basıp karakter değiştirebiliyoruz ama bununla biraz daha oynamak istiyorum değiştirmeden önce. Çünkü şu an bir tane değiştirme hakkım var sadece. O yüzden bekleyeceğim biraz. Bam! Onu nasıl ıskaladım ya? Arkadakini vururum diye düşünmüştüm. Ama öldü nihayet. Şu bıdığı indirmek lazım önce, o çok vuruyor gibi görünüyor. Diğeri tank belli de. Oh. Güzel. Enerjim bitti. Yeniliyorum.
Habire hareket ediyorsunuz ama olmuyor böyle. Yere düşen adama odaklanıp onu indirmeye çalışmak lazım. Bu arada şöyle hızlı koşmak arkadaşlar enerji yiyor sağ alttan görebileceğiniz üzere. Ultim ne acaba? Enerji bitti yine. Of, kötü tuzak kurmuşlar. Uuu, nasıl öldürdü beni o kadar rahat ya. Biraz daha bununla devam. Bu arada zamanla doluyor galiba karakter değiştirme hakkı. Orada bir sayaç vardı zira. Ultimiz açılmış. Ultiyi deneyebileceğiz. Ne acaba ulti? Sanırım hedefe kilitlenen bir şeydi. Onu deneriz birazdan. Şu arkadaşa kilitlenmek istiyorum. R'ye bastım refleks olarak. Mobalarda R olduğu için. Evet, uçtu bir şeyler. Bayağı da vurdu galiba. Sanırım. Bir şeyler oluyor orada. Ben kaçayım. Kaçmazsam kötü olacak. Vurmayın. <laughs> Vurmayın. <laughs> Vurmayın. Aa. Yok mu bana yardım edebilecek kimse, kaldım burada ya. Son bir atış yapalım. Üstelik ölmedim. Bu karakteri çok <laughs> sevdim. Skorum ne acaba? Nerede görüyorum? Tab. Aynen. En düşük skor mu? En düşükten bir üst. 5'e 4. 5 kill 4 asist. Kaç kere öldüğüm yazmıyor. Niye skorum o kadar az? Puanım az yani. Alanın dışında takılıyorum diye mi acaba? Neden? <laughs> Neden öldüm? Ne oldu? Bu adam öldürmüş. Kenardan bir yerden geldi herhalde. Tam son bir kez bu karakterle girelim. Sonra başka karaktere geçelim arkadaşlar. Oyun ismi CroNix bu arada. Başlıkta yazıyordur ve daha önce söylemişimdir sanırım ama indirmek istiyorsanız da video açıklamasına link koymuşumdur, mutlaka oraya bir bakıverin. Şöyle menzilimi arttıracağım boşluk tuşuyla. Buradan yetmiyor gibi hissettim bir an. Enerji dolduralım. Çok güzel. İşte bu. Double. Hadi yavrum ver triple'ı. Veremedi triple'ı. Alamadım yani. Dolduruyoruz enerjiyi. Bak nasıl geliyor dedim de döndü son anda.
Menzili arttıralım. Bu adam yine aynı şeyi yapıyor bana. Git buradan. Git buradan. Eyvah. Çevirdiler etrafımı. Bakalım. Bu neymiş? Sürpriz saldırılar yapabilen mobil bir karakter. Hadi bakalım. Tamam, bu tutorial'daki abi. Bakalım ne olacak. Yakın savaşa girmek çok sıkıntılı iş ama. Dön dön, bu tarafa dön. Kombolarını öğrenmek lazım. Bu karakterde combo önemli baya. Mesela şöyle space bastım. Sol, sağ falan bir şeyler yapmak gerekiyor. Sürekli bakın orada öneri tuş çıkıyor. Enerji dolduralım. Burada biz 34'üz. Rakibimiz 28. Öndeyiz yani. Ultiyi kullandım ama boşa gitti. Ben uzun menzildir diye hayal etmiştim. Böyle uçup saldırır falan diye düşündüm ama olmadı. Yakından oynamak biraz <laughs> zor. O kadar böyle güvenli yerden sıkmaya alıştıktan sonra azıcık sıkıntılı diyebilirim. Ya şekil hareketler yapabilsen güzel oyun aslında muhtemelen. Ya yine kalabalık, herkes ölmüş, imdat. Şu an haritadan bakıyorum, sıkıntı var gibi. Menzilli olmak istiyorum yeniden. Aha, aha, gel buraya. Gel buraya, benim ol. Öldü bile. Ben evet savaşa ulaşana kadar herkesi indirdi bizimkiler. Galiba o ultiydi. Ulti galiba o. Ben ölecek miyim yine? Öldüm bile. Bu karakter olmadı bana. Başka var mı bir şey <laughs> güzel? Tank olmak istemiyorum. Hadi biraz daha deneyeyim şuna, belki elim alışır. Gel, gel sen benim menzilliyken çok kestin. Olmuyor, vuramıyorum. Vuramıyorum yakından. Bari silahım falan olsa. Ya bırak. Bırak. Ça çoa hi. Vurma. <laughs> Nefret ettim bu karakterden. Olmuyor. Beceremiyorum. Bana silahlı bir şey verin. Yakın uzak fark etmez. Bak o baltayı da alabilirim. Baltayı versene.
Yok abi. Ve benim menzilimi de almışlar. Bu ne? Meh, tank bu. Bu desen, bunu da sevmedim, daha önce denedim. Bu arkadaş açıldı, hadi buna geçelim. Baltalı. Kalabalıklar. Sen gel 1v1, sen de 1v1 yapabilirim diye düşünüyorum sen menzilli olduğuna göre. Ama diğerleri gelmesin. Hıa! Öl. Tamam. Darius gibi dönmek istiyorum. Hah, aynen. Baltamız varsa bir işe yarasın ulan. Arkamda biri var derken öldüm. Evet, sonunculuğa düşmüşüm skorda. İlk defa oynuyorum oyunu adam gibi, ne yapayım? Bir de PvP'ye girsem iyice dayak yiyecektim herhalde. Gerçi bu... Ben sana öyle yapıyor muyum? Ben sana öyle yapıyor muyum? Bana cevap ver. Böyle yapıyormuş. Enerjim bitti. Ultim açık. Ultim ne yapıyor? Deneyelim. Bu sefer yakından deneyeceğim. İşte bu ya. Hem Garen hem Darius ya. Sen adamsın ya. İşte istediğim hareketler. Sırf ultim için oynarım seni. Ama öldüm. Life steal yok mu bunda? Aa, iksir var oyunda. Ben hiç iksir kullanmıyorum. İksir kullansam mı arada <laughs> acaba? Can iksiri falan. Burada öndeyiz 12'ye 8 puan olarak. Haydi bitireceğiz. Haydi cengaverler, bizde bu oyun. Taşıyın beni. Ultim olsa içerine girerdim şimdi. Bak, kim bomba yağdırdıysa güzel yaptı. Bayağı şu an yok ettik ortalığı. Hoş. Enerji dolduralım. <laughs> Biliyor baltayı. Ha. Şu iksirlerden güç vereni falan da vardır muhtemelen, onları deneyip öğrenmek lazım. Abi siz ne yapıyorsunuz? Biz aynı oyunu mu oynuyoruz ya? Bitti mi oyun? Kazandık. Aynen kazandık. Yani böyle bir oyun arkadaşlar. <laughs> Çok çözemedim ilk oyunda ama hani elin alışması gereken bu oyun. Eğitim oyunu falan da var. Şu an için Türkçe dili yok ama gelecektir muhtemelen, yani bol bol dili var. Türkiye'de tutarsa Türkçe'de getirirler diye düşünüyorum. Enteresan bir oyun. Böyle kanalın adı Stratera Moba. Bol bol MOBA'mız olsun diye sizinle böyle oyunları paylaşmak istiyorum ve bugünkü oyunumuz buydu. Öneriniz varsa bekliyorum. Oyuna kaydolmak istiyorsanız ekrandaki linke tıklayabilirsiniz. Video açıklamasındaki linke tıklayabilirsiniz. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Oyuna girerseniz de beni Stratera diye ekleyebilirsiniz ekranda gördüğünüz üzere. Görüşmek üzere.